Sevgili seyirciler, Nissan Pulsar lansmanındayız. Nissan artık yeni bir segmentte, yeni bir oyuncusu var ama yeni derken şunu unutmayalım. Bu otomobil aslında kökleri bin dokuz yüz yetmiş sekize kadar dayanıyor. Yanımızda Nissan Türkiye Genel Müdürü Sinan Özkök var. Evet, bu tarihi geçmişi de olan otomobili artık yeniden Türkiye pazarında göreceğiz. Neler söyleyeceksiniz Pulsar'la ilgili?
Pulsar biraz önce söylediğiniz gibi Murat Bey yetmiş sekizden bu yana aslında e, dünya yollarında. E, biz de C segmentinde bir takım modellerle girdik. Daha sonra çıktık. En son Almera vardı hatırlarsanız. E, şimdi yeniden Pulsar'la beraber e, Türkiye'deyiz. Türkiye pazarındayız. Gururluyuz, mutluyuz. Çünkü globalin gelmesinden beri son dönemde yaptığımız bu ikinci lansman. E, Mart ayında biliyorsunuz birlikteydik. Navara lansmanını yapmıştık. Şimdi de Mayıs ayından itibaren Pulsar'ın lansmanını gerçekleştirmiş durumdayız.
Evet, Nissan'ın yeni karakterini, yeni yüzünü Pulsar'da da görüyoruz. Öndeki o V ızgarasını, evet, far dizaynını. Ben bunu adeta küçük bir Qashqai'ye benzetiyorum. Siz nasıl değerlendireceksiniz? İç hacmine baktığımızda, bagajına baktığımızda oldukça ferah bir alan sunuyor.
Ee, bir kere aynı platformu paylaşıyorlar. Pulsar, Qashqai ve X-Trail e, modellerimiz aynı platform üzerine e, Alliance'da Nissan ve Renault'un ortaklaşa gerçek, geliştirdiği platform üzerine e, inşa ediyoruz biz Pulsar'ı da. E, dolayısıyla bir takım özellikleri böyle diğer S U V modellerimizden alıyor. E, en önemli özelliklerinden bir tanesi de tabii ki o kompakt boyutların içinde aks mesafesi iki bin yedi yüz milimetre, iki nokta yetmiş metrelik aks mesafesiyle de segmentinin en uzun aks mesafesine sahip. Bu da tabii o platformun verdiği avantajlardan bir tanesi.
Evet, aile otomobili deyince biraz güvenlik ön plana çıkıyor ve çocuklar söz konusu oluyor. Güvenlik kriterlerine baktığımızda da Euro N C A P'ten beş yıldız aldığını görüyoruz ve artı on sekiz aylık çocuklara kadar, yani bir buçuk yaş çocuklara kadar da yine en yüksek puanı aldığını görüyoruz. Bunun için neler söyleyeceksiniz bir aile otomobili olarak?
E, Pulsar'ı biz e, yeni heyecanlar veren iyi bir aile otomobili olarak e, piyasaya sunuyoruz. Tabii bunun içinde geniş iç hacmi var, motorları var, bundan bahsederiz ama en önemli konulardan bir tanesi aile dediğimizde çocuklarımızın güvenliği. Pulsar e, diğer ürünlerimiz gibi, e, Qashqai'da olduğu gibi, X-Trail'de olduğu gibi Euro N C A P çarpışma testlerinden beş yıldız alan bir modelimiz. Ama onun ötesinde de biraz önce söylediğiniz gibi on sekiz aya kadarki çocuklarda e, koruma anlamında bu çarpışma testlerinde segmentinin en yüksek puanını alan bir modelimiz. Dolayısıyla bizim için aile otomobili dediğimizde en önemli konu güvenlik. Güvenlikte de çocuklarımızın güvenliği, e, arka tarafta konfor olduğu kadar o çocuklarımızın güvenliğini de ön planda tutuyoruz.
Evet, konfor, güvenlik, tasarım bunların hepsi önemli ki ilk planda bunlardan zaten ben tüketicilerin beğenisini kazanacağını düşünüyorum ama tercih sebeplerinden bir tanesi tabii ki motor şanzıman e, kombinasyonları. Hangi motor ve şanzıman kombinasyonları olacak Pulsar'da?
E, iki motorumuz var. Bir tanesi bir nokta iki benzinli, yüz on beş beygirlik bir e, şehir e, motoru diyoruz biz buna. E, hem düz vites hem de otomatik vites seçenekleriyle beraber tüketicinin beğenisine sunuyoruz. E, bir de bir beş artık bizim Qashqai'da kullandığımız, e, diğer modellerimizde de kullandığımız bir beş e, D C I dediğimiz dizel motorumuz var, yüz on beygirlik.
Bu manuel şanzımanla.
Bu da manuel şanzımanla geliyor. E, dolayısıyla iki versiyonumuz var. Benzinli de bir de benzin, e, dizel düz e, seçeneğimiz olacak.
Donanım paketlerine de değinebilir miyiz?
Tabii. Visia giriş versiyonumuz e, bir nokta iki benzinli düzde var. Daha sonrasında Visia ve Tekna e, ve N-Tec dediğimiz biraz daha işte o navigasyonumuzun olduğu, Nissan Connect'in olduğu, akıllı anahtarın olduğu, arka görüş kameralarının olduğu, biraz daha teknolojiyle e, bağdaştırdığımız, teknolojiyi yerleştirdiğimiz N-Tec versiyonumuz var en üst tarafta.
Haziran ayı itibariyle satışa başlanıyor. Bu yıl için değerlendirecek olursak sadece yıl bazında iki bin on altı sonuna kadar nasıl bir satış hedefi öngörüyorsunuz?
E, tabii daha önce olduğumuz, sonra çıktığımız, yeniden geldiğimiz bir segment ve çok rekabetin yüksek olduğu bir segment. O segmentte e, şimdi Pulsar tabii tüketicinin beklediği de bir ürün. Yeniden kendine yerini yapacağını biz biliyoruz. Bu sene iki bin kadar bir adede ulaşırız diye öngördük. Önümüzdeki sene bunu arttırarak yürüyeceğiz.
Ee, bir de yılı değerlendirirseniz Nissan'da mali yıl Nisan'dan Nisan'a değişiyor ama tabii ki Türkiye'deki tablo aslında Ocak Aralık olarak gözüküyor. Sizin mali yıla baktığımızda nasıl bir artış yaşadı Nissan özellikle Türkiye'de?
Ee, çok başarılı bir mali yıl geçirdik. Bizim mali yılımız e, bir Nisan'da başlıyor, otuz bir Mart'ta bitiyor. Japon mali yılına göre böyle. Ee, burada da yılın ilk altı ayında tabii ki bir ivmemiz vardı ama özellikle bir Ekim'den bu yana Nissan Global'in içine girmekle birlikte e, ivmemiz arttı. Ve yılın son altı ayında, bizim için yılın son altı ayında yani e, son üç ay bir de Ocak, Şubat, Mart aylarında iyi bir performans yakaladık. E, yılı da yüzde kırk altılık bir artışla bitirdik ki şu anda en çok artış gösteren ülkelerin başındayız. O yüzden yıldız ülke konumundayız Türkiye olarak, Türkiye Nissan olarak bundan da gurur duyuyoruz, e, mutluyuz. Şimdi amacımız tabii bunu, bu çıtayı biraz daha yukarılara götürmek. Önümüzdeki sene e, pazar aşağı yukarı aynı seviyelerde devam et, edeceğini öngörüyoruz. E, çünkü işte ilk E, dört aylık rakamlara baktığımızda ticari araçta biraz gerileme var ama otomobil aşağı yukarı aynı seviyelerde devam ediyor. Dolayısıyla herhalde geçen seneki kadar bir pazar olur. Biz pazar payımızı arttırarak bu pazardan çıkacağımızı düşünüyoruz.
Geçen sene pazar payı neydi ve bu sene nasıl bir hedef var?
Mali yılı iki nokta dokuzda kapattık, iki nokta dokuzda yüzde üçün bir çıt altındaydık. Ee, önümüzdeki sene üçün üzerine çıkacağız.
Başarılar diliyoruz. Özellikle yeni ürünün gelmesiyle de hedefler herhalde artık çok daha rahat tutacak.
Ee, hedefler tabii ki artıyor. Hedefler hiçbir zaman düşmüyor. Ee, dolayısıyla yeni ürünlerin gelmesiyle beraber Navara ile birlikte, Navara'da da güzel rakamlar yakaladık. Pulsar'ın da desteğiyle birlikte biz o hedefleri yaparak daha yukarı taşıyacağımıza eminiz.